Evet. Yani bayağıdır G T A'ya gelmiyormuşuz be. Oo çok özür. Arkadaşlar nereye gelmişiz? Lan, o, lan, lan buraya mazot mu döktünüz? Lan ne oluyor bana? Arkadaşlar G T A'ya geldik dedim, heyecandan nerelere düştüm. Alo. Kimse var mı? Arkadaşlar bakayım kimler varmış. Evet arkadaşlar burası G T A'nın değişik enteresan bir parkuru.
<laughs> Biz varız ya.
Dark Riddle, aa, ilk Dark Riddle cevap verdi. Veysel amca.
Ha, ben ilk de cevap veririm ya.
Ne var lan, ben de konuşabiliyorum. Ne var Dark Riddle, niye artist yapıyorsun?
Ben yukarıdayım. Gördünüz mü?
Durun bir saniye ya. Arkadaşlar G T A'da parkura şöyle bir bakalım, durun. Ses, sessizlik.
Ya siz... Ben kullanamam araba.
Araba kullanamaz mısın?
İstemiyorum burada araba kullanmak.
Sen, ehliyetin yok mu senin ya?
Niye çağırdınız ki beni? Saçma sapan şeyler.
Ya saçma sapan değil. Veysel amca ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun lan? Uçak mı kullanacaksın? Veysel amca ha?
Ben Allah etrafa bakıyorum.
Uçaklara mı bakıyorsun? Heh.
Şu karşıda bir kız var, tanıyamadım.
Etrafa bakıyorsun. O ne ya? Kırmızı bir kıyafetli bir kız var. Ben de anlayamadım ya. Kim o ya? Nereden gelmiş? Seyirci mi o? Dark Riddle gel. Ben de yarışacaksın. Gel. Nereye gidiyorsun? Kaçma.
He, arabalara bakıyorum, çok güzeller.
Ama buna bineceğiz bak bak. Ya sen şoför olsana. Bak bak bu kimin arabası biliyor musun?
Şu arkadaki arabalar.
Onlar değil. Onlar hayır sadece süs onlar. Şu anda ya Dark Riddle.
Yok, gerçek araba bunlar, süs değil.
Ya gerçek araba bırak. Bak Batman'in arabası bak kırmızı.
Ya ne yapıyorsanız yapın, başıma güneş geçecek. Çabuk olun biraz be.
Dark Riddle dur düşersin bak, gitme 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 oğlum oralara gitme.
Dur dur bakıyorum.
<laughs> Lan düştün oğlum ya.
Ana!
Lan ne yaptın ya? Hayda.
Paraşüt!
Paraşüt yok. Paraşüt bitti. Ne oldu? Dark Riddle oğlum farklı yerlere düştü. Lan nereye düştü?
Denize gidiyorum ben.
<laughs> Oğlum ne? Oh çok kötü vurdum lan kafayı. Ana. Oğlum bizim biz lan parkurda yarış yapacaktık oğlum, nereye indirdin bizi ya? Dark Riddle gel buraya. Kaçma. Gel gel, herkes yarışacak. Araba kullanamam diye korkuyorsan ben sana yardımcı olurum, gel. Nereye gittin? Ha orada gördüm.
Ben korkmuyorum ki. Scary Teacher korkuyordu. Ben gemi kullansam olmaz mı?
Hayır gemiyle nasıl zıplayacaksın ya? Hızlı bir şekilde zıplayıp. Hadi gel buraya gel.
Dalgalarda yüzeceğiz.
Bir şey olmaz, gel buraya çabuk. Hemen gel, yukarı çıkıyoruz hemen.
Ama ben denizi çok severim ha.
Ya bu denizi severiz, biz de severiz de. Hadi gel şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet.
Nasıl çıkacağız ya?
Vallahi nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ha, çıktık işte bir şekilde. Heh. Şimdi önce ben bir, bir bakayım arkadaşlar. Parkura bir bakayım. Ondan sonra siz de. Tamam mı? Ona göre. İyi izleyin beni. Hazır mısınız?
Oyun bug'ı kullanıyorsun.
Ya.
Yoksa yukarı çıkılmaz.
Ya üf, sen de Dark Riddle her şeyi söyleme. Tabii ki şey kullanıyoruz yani. Böyle nasıl çıkacağız başka türlü? Şimdi arkadaşlar evet. Şu an kaptırdım gidiyorum. Çok mu hızlı gittim acaba? Oo araba tepe taklak oldu. Şu yeşil hızlandırıcıya düzgün gelebilirsek. Evet. Dur bakalım nereye kadar zıplayacağız. Bu bizi nereye zıplatacak? Hop. Lan yan yan gidiyorum. Yan tekerlek gidiyorum. Ana arkadaşlar. Şu rüzgar değirmenlere çarpacağım. Aradan geçebilir miyiz? Geç. Oo burada mayın tarlası var. Hii, araba ne hale geldi ya. Oo buradan nereye gidiyoruz peki? Oğlum bu mayınlar patlarsa var ayvayı yeriz ha.
Dur şunları. Oğlum bu arabayı ben niye kullanamıyorum ya? Gaza el dokunur dokunmaz fırlıyor ya. Bunlar ne? Ha dur işareti, şunlara bak. Abi ben nereden geçeceğim şimdi? Bu parkur arkadaşlar en sonunu görmek istiyorum. Bakalım en, en uzağa kim atlayacak? Atlama değil de bu arabayı en, en uzağa kim şey yapacak arkadaşlar? Sürecek, onu merak ediyorum. Bunda toplar var. Topları da geçersek nereye gidiyoruz? Burada böyle kutular falan var. Bunlara geçiyoruz. Sonra nereye gidiyoruz? Ha, bundan sonra beşinci, dördüncü. Oğlum buralara atlamak imkansız arkadaşlar. Böyle bir yarış olamaz ya. Böyle bir kapışma olamaz. Çünkü imkanı yok yani. iki, bir bırak onu. Ben rüzgar değirmenini geçemedim ya. Dur diğerlerini söylemeyeyim bakalım. Sürpriz yapayım. Arkadaş Dark Riddle.
He, ben kullanayım mı şimdi?
Kullan bak, ben birinci...
E, bu kırmızı araba mı?
Bir... Ha kırmızı araba. Ben birinciye kadar atladım, tamam mı?
Scary Teacher sen kullansana.
Hayır, ben en son kullanacağım.
En son kullanacakmış, tamam.
O zaman tamam.
Hadi Dark Riddle. Hadi senden çok şey bekliyoruz.
Ay bu çok dar bu araba.
Ya direksiyon doğru tutar mısın? Ne biçim tutuyorsun ya?
E, ben böyle tutacağım.
Allah Allah. El, elleri kocaman.
Yüzümü koruyorum.
Ulan elleri ayı gibi olunca arkadaşlar direksiyon.
He, geliyorum. Çekilin, ben birinciyim.
Dark Riddle sen birincilik şeyini bile geçebilirsin.
Allah, ne oluyor lan?
Oğlum o kadar gaza asılmasana.
Lan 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 düzel düzel. Oo, yeşil yol var orada, gördüm.
Hadi o seni hızlandıracak. Hadi koçum. Hadi görelim seni. Bakalım nereye kadar gideceksin.
Vay be. iki seksen uzadım. Bunlar ne be?
Heh.
Lan dikenli bir şeyler var orada.
Hop hadi gideceksin.
Anam anam anam, bir şey oluyor.
Aa, ulan orayı, lan oraya bile geçemedi.
Ay ay ay. Lan çarptı bunlar bize ya. Ee, fırlatma fırlatma koltuğu yok mu?
Ee, yok ne yazık ki. Gel buraya gel sen gel. Beceremedin sen gel.
Ne?
Lan Dark Riddle sen ne beceriksiz bir adamsın oğlum. He? Allah Allah, hayatımda böyle de beceriksizlik görmedim ya. Sıra bende. Hadi bakalım. Lan, lan Wilson sen de orada ne yapıyorsun be oğlum? Artist artist orada bekliyorsun şimdi. Beni izleyin oğlum. Herkes beni izlesin.
Bekliyorum tabii, ne olmuş?
Oraya bakmayacaksın, bana bakacaksın şimdi. Bakın.
Dark Riddle nasıldı oğlum ya?
Bakın araba nasıl. Dark Riddle anlatma anlatma.
He? Oğlum mu?
Şşş.
Senin oğlun muyum ben yoksa?
Ya kimse kimseye kopya vermesin. Bakın oğlum adam gibi kullanacaksınız bu arabayı. Adam. Bakın. Nasıl gidiyorum ama. Hop.
Ben çok güzel gittim ha. Sonuna kadar gittim. E, gözlerimi kapattım ama görmedim ne olduğunu.
Oğlum beni izleyin. Konuşmayın lan aranızda. Evet uçuyorum. Çok iyi gidiyor. Oğlum bu beşinci dördüncü nerede lan bu? Bu P J Games ne diyordu?
Oğlum sonuna kadar gittiysen, gözlerini kapattıysan ne gördün ki?
O. Aa, lan oğlum buradan geçmenin imkanı yok ki.
Nereden biliyorsun?
Böyle bir şey yok ki. Lan kafam da arabadan çıkmış ha.
He, kapa gözünü.
Lan burada tost oluyordum. Allah dur nasıl geçeceğim şimdi oradan? Lan topların arasından geçip ne yapacağım şimdi? He, P J Games buradan bahsediyormuş. Bu ne lan? Oğlum buraya kimse atlayamaz ki. Neyse kimseye söylemeyeyim bari.
He, çok gizli olsun. Oo, birinciliği atladım oğlum ben, birinci.
He, ben birinciyim ya.
Ya yalan söylüyorsun ya. Şş, dondurmacı öyle birincilik falan yok ya. Ben seni buradan izledim ya. Daha üç, beşe bile gelemedin ya.
Lan en yukarıdan ben izledim sizi. Hiçbir şey beceremiyorsunuz. Bütün matematiksel işlemleri yaptım.
Nasıl ya, ne yaptın ya? Matematik işlem ne yani? Ne, ne yaptın burada?
Tabii yo- yolu nasıl geçeceğimizi, oralardan nasıl gideceğimizi hepsini hesapladım.
Üçgen iç.
Şimdi beni izleyin.
Üçgen iç açılarını mı hesapladın? Ne yaptın da?
Tabii üçgen var, kare var, yuvarlak var. Hepsini hesapladım. Bütün yolları tek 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 nasıl gidiyor? Bakın işte izleyin. İzleyin beni, izleyin.
Arkadaşlar gerçekten iddia ettiği kadar var mı bakacağız. Hep beraber izleyeceğiz. İzliyoruz seni. Hadi koçum, hadi koçum.
Vay! Şunları bir geçemesem Allah çok hızlı dönüyor bunlar. Durun yavaş bir dakika. Ay Allah Allah lan başta Allah sizi ne etmesin.
Aa, Veysel. Aa, Veysel amca uçağın üzerine düşürdün az daha. Ulan uçağın tepesine biniyordun, uçuyordun.
Lan keşke uçağın üstüne düşseydik, rezil olduk ya. O kadar matematik işlemi yaptık ya. Bu araba yüzünden mahvetmişsiniz, bu arabanın rotası bozulmuş.
Neyi bozulmuş? Ya böyle mazeret yok. Böyle bir şey yok. Böyle yenilince hemen şey olmak yok.
Rotası, navigasyonu bozulmuş.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şu tekerlekli arabalara bineceğim.
Olmaz. Onlar, onlara binmek yok.
Ya, sen öyle zannet, bak nasıl biniyorum. Bakın bindim.
Aa, arkadaşlar.
Şimdi asıl izleyin. Çekilin önümden.
Veysel amca her zamanki Veysel amca her zamanki gibi kuralları çiğniyor arkadaşlar.
Ezerim, çekilin.
Bakalım nereye gidecek.
Şimdi siz görün, bu rota iyi rota. Tamam mı? Bu araba iyi araba. Diğerini mahvetmişsiniz. Çürük olmuş, çürük. Perte çıkmış o araba. Bakın şimdi, bakın yeşil yoldan nasıl geçeceğim. Birinize tepeden çıkıp da baksanıza.
Lan bakıyoruz oğlum. Dürbünle bakıyoruz. Hadi oğlum çok yavaş gidiyorsun. Çok yavaş.
Allah, tekerlekleri patlatacağız şimdi şurada. Oy lan!
Durdu. Durdu. Benzin bitti.
Lan çok ağır geldi bu araba. Lan yine düşüyoruz aşağı.
<laughs>
Lan, lan yine u lan uçak çarpıyordu.
Aa, oğlum adama az daha uçak çarpıyordu ya la. Ulan G T A'da özel... T Allah'ım seni var ya.
Olmadı ya. Başka araba mı alsak, ne yapsak?
Ya Veysel amca sen de var ya yani e, abartma yani. Vallahi öyle bir şey yok. İki tane araba şey kullandın. Hala bir tane daha istiyor ya.
He, ya hiçbir şey yapamıyor ya. Uydurup duruyor ya. Bir arabayı çalıyor, bir arabayı.
Hadi lan, yürüyerek gideceğim ben de.
Veysel amca. Ne yapıyor? Veysel amca, ne oldu Veysel amca?
Ulan! Uçuyor! Çok rüzgarlı burası.
Aa ne oldu ya? Oğlum şey çekiyor seni bak, oradaki rüzgar değirmenleri çekiyor seni galiba.
Tövbe bismillah, ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oyun mu bozuldu?
Aa arkadaşlar. <laughs> Veysel amca bak ne yapıyor oğlum?
Saldım kendimi. Oy, gazlar çıktı vallahi ya.
Ana. <laughs> Oha bir şey oldu buna.
Lan bir şey oluyor lan bana.
Veysel.
Başım dönüyor.
Lan ne yaptın oğlum? Veysel amca ne yapıyorsun oğlum?
Ay ne yapıyorsun
Kendine gel. Arkadaşlar bir şey oldu. Vallahi vurdun uçuruyor.
He, yatın yatın yatın. He, bayılmış taklidi yapın.
<laughs>
be? Lan.
Allah Allah, ben ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Neyse kalkayım bari. <laughs> Fazla hava yuttuk ha.
Havadan he.
Helyum gazı gibi fırladım her yere.
Belki de ondandır ha.
Kalk kız. Kalksana. Şşş, size kalkın bakayım.
Veysel amca dur bir ya, rahat dur ya. Bütün yarış.
He, ya dursana ya, güneş çarptı başıma. Helyum gazı mı? Helyum gazı çarptı başıma.
Ya Veysel amca var ya her şeyi. Ay, git sen buradan ya.
Durun durun. Çektim helyum gazımı. Gidiyorum. Gazı, gaz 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 gaz. Verin gazı. Verin.
Ne diyor bu ya? Ne diyor? Vallahi billahi ya. İş başa düştü.
Ya Scary Teacher sen de bu nereden buldun? Motoru nereden buldun? Herkes kafasına göre araba mı getirecek buraya?
Aa, ben genç genç motorculardanım.
O.
Bakın şimdi nasıl gideceğim buradan ha.
Ben tek arabayla o yarışacağız dedim. Herkes kafasına göre araba getiriyor. Olmaz ki öyle.
Ben araba getirmedim evladım.
Ya tamam.
Motor getirdim motor.
Ulan yolda yolda kendimi gördüm.
Yatmış bayılmışsın sen oraya. Hem de konuşuyorsun vır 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 cır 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 cır.
Dur bakalım arkadaşlar, Scary Teacher bayağı hızlı gidiyor ama bakalım nereye varacak.
Allah çok hızlı gidiyorum galiba. Ay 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 yetişemeyeceğim mi?
Hadi hadi hadi. Hadi sen başar bari. Oğlum sen.
Hayır! Keşke kırmızı arabayla çıksaydım.
Ya platforma bile giremedim be.
Allah seni ne etmesin, motor dibine giriyor.
<laughs> Aynen.
Denizin dibini boyladık.
Vallahi denizin dibini boyladı var ya saftirik.
Neyse çıkayım yüzeyim bari, geliyorum.
Ya arkadaşlar. Ya neyse, herkes madem böyle bir kafasına göre araba getiriyor. Ben de bunu getirdim ya. Cebimde taşıyordum.
He, o, o da kırmızı. Sen de hep kırmızı araba kullanıyorsun he.
Vallahi kırmızı araba kullanıyorum. Bakalım. Evet bu hızlı gidiyor gibi ama.
Aa sen olsan yerdeki kim?
<laughs> Ne bileyim işte orada kalmış.
Sümük böceği gibi, salyangoz gibi yapışmış.
Ya Dark Riddle dur, senin yüzünden çarptım ya. Uf ben.
Ben salyangoz diyorum, bir şey demedim ki.
Ya şimdi bırak onları bunlara baksana. Az daha şuradan denize düşüyordum ya. E.
Ya kimseyi tutmuyorum ki ben onlara bunlara bırakayım.
Arkadaşlar bu arabada yeterince hızlanmıyor mu anlamadım gitti ya.
<laughs> Plastik araba o.
Biz Vallahi arkadaşlar bu yarışmayı galiba en uzun mesafeye giden dondurmacı Rod oldu ama söylemiyorum onun birinci olduğunu. Hop hadi koçum, hadi başarabiliriz. Hadi baya baya gidiyoruz sanki. Hadi evet rüzgar değirmenleri evet üstüne çıktık. Dur. Sabit dur, vurma. Olamaz. Arkadaşlar ne, <laughs> neyse görüşmek üzere. Bu iş olmadı. Hoşçakalın.